Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu şekilde düğmeli toka tarifini paylaşacağım. Çıt çıt örüp üzerine yapıştırıyorum. Bu çok soruluyordu. Bunu da paylaşmak istedim. Bu iki rengi kullanmak istedim. Alize Cotton Gold bir nokta altmış milim tığ. Öncelikle krem rengi ipimizle çıt çıtın kenarını işleyelim. Bir tane zincir çektim. Bu şekilde tığımın sağ tarafından baş almadan sık iğne yaparak sabitledim. Hemen yanına bir tane daha sık iğne yaptım. Şimdi dört tane zincir çekerek karşı tarafa geçiyorum. Bu ipi arada yürütmek istiyorum. Evet, bir tane sık iğne yaptım. Yanına yine sık iğne yaparak uç kısma kadar sıkı bir şekilde örelim. altı santim çıt çıt kullandım. beş santime de olur. Altına oval taban da yapabilirsiniz. Size kalmış artık. Hangisi gözünüze hoş görünürse. Şimdi uç kısma gelene kadar bu şekilde ördüm. Yine uç kısmını da sıkı bir şekilde sık iğne yaparak dolduruyorum. Evet, şimdi kapattım. Tekrar boş kalan yerlere sık iğne yaparak bu şekilde dolduruyorum. Evet, şimdi başlangıç yerime geldim. Bu kısımda baş almadan ilmek kaydırma yaparak kapattım. Bir tane zincir çektim. Baş alıp üçünü bir seferde çektiğimiz çakma trabzan yaptım.
Şimdi baş aldım. Bu delikten de geçirerek iki tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir tane çakma trabzan, yanına bir tane bu şekilde ilmek kaydırma ve tekrar ilmek kaydırma yaparak bu şekilde kapattım. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne atlayarak etrafını bu şekilde dönüyorum. Bir sık iğne atlayıp ikinci sık iğne içerisine ilmek kaydırma yaparak kapattım. Uç kısmında bu şekilde atlamadan yapıyorum. Burada bir tane atladım. Burada atlamayacağım. Evet, şimdi tekrar birer tane atlayarak sıra sonuna kadar bu şekilde örüyorum. İplerin kodunu açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Evet, şimdi artık bitiş kısmına geldim. Buraları da yapıyorum. üç zincir çektim ve bu şekilde artık kapatarak bir zincir çekip ipimi kesiyorum.
Biraz fazla kesiyorum. Evet, şimdi çıt çıt kısmını yaptık. Bu şekilde düğmeli çiçek modelini yapalım. Kahverengi renk kullanacağım. Sihirli halkamı yaptım. Bir tane zincir çekerek içerisine altı tane sık iğne yapıyorum. dört, beş, altı. Sihirli halkamı kapattım. Başlangıç yerimdeki sık iğnenin tepesine batarak bu şekilde ilmek kaydırma yapıp kapattım. Şimdi hemen aynı yere batarak ikişer tane sık iğne yaparak on iki tane sık iğne elde edeceğim. Evet, on iki. Şimdi tepesine batıp kapattım. Bir zincir çektim. Daha sonra modeli de aynı renkle devam edeceğim için iki tane zincir çektim tekrar. Hemen sık iğne içerisine bu şekilde baş alıp iki defa batıyorum. Bütün ilmekleri tek seferde çekip bu şekilde yanındaki sık iğneye batarak ilmek kaydırma yapıyorum. İki zincir çektim. İki defa battım. Hepsini bir kapatıp ilmek kaydırma yaptım. Tekrar iki zincir. Bu şekilde hepsini kapattım. İki zincir çektim, baş aldım. Aynı kutucuğun içerisine baş alıp iki sefer batıyorum. Hepsini bir kapatıp hemen yanındaki sık iğne içerisine ilmek kaydırma yapıyorum. Bütün sık iğne içerisine bu şekilde dolduralım. Dediğim gibi biraz hızlı çekiyorum. Ancak küçük bebeğim olduğu için biraz hızlı davranmam gerekiyor. Siz durdurup tekrar bakabilirsiniz.
Evet, şimdi son kısımlara geldim. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Bir zincir çektim. Bu şekilde kapattım. Evet, şimdi artık bitirdim. üç, altı, dokuz, on iki tane pıtırcık olmuş oldu. İpimi arkadan bu şekilde geçiriyorum. Evet, şimdi artık ipimi kesiyorum. Düğmesini de dikelim. Kahverengi iple dikmek istedim. Takabilirsem. İpimi kestim. Şimdi hemen düğmesini dikelim. Bu şekilde düğüm attım. Alt kısımdan iğnemi geçirdim. Aynı şekilde düğmenin deliğinden de geçirdim. Bu şekilde çekiyorum. Yanındaki düğmenin deliğinden batarak alt kısma geçtim. Şimdi tekrar karşılıklı iki düğmenin deliğinden ipimi geçirerek bu şekilde sıkılaştırdım. Alttan bu şekilde tekrar sıkılaştırıyorum. Ve artık ipimi kesiyorum. Silikon tabancamla şu kısma silikonumu sürdüm.
Ve bu şekilde çiçeğimi de yapıştırdım. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Keyifle ve sevgiyle örün. Hoşça kalın.